İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten itibaren Gazze şeridinde hedef gözetmeden bomba yağdırmayı sürdürüyor. Katiller ordusu bu kez Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde evlere hava saldırısı düzenledi. Saldırıda aralarında çocuk ve bebeklerin olduğu yaralılar tedavi edilmek için Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. Çoğunluğu çocuklardan oluşan yaralılara ilk müdahale yerlerde yapıldı. Hayatını kaybedenlerin naaşları ve yaralılar Deir Belah kentindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. Hayatını kaybeden Filistinliler için hastane önünde cenaze namazı kılınırken yakınları büyük üzüntü yaşadı. İsrail'in düzenlediği saldırılar sonucunda kadınlar, yaşlılar ve çocuklar da dahil olmak üzere birçok sivil yaşamını yitiriyor. Her geçen gün artan can kayıpları ve yaralanmalar bölgede insani krizin derinleşmesine neden oluyor. yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlenen saldırılarda otuz yedi bini aşkın Filistinli öldürüldü. Enkaz altında hala binlerce ölü olduğu bildirilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine hava, kara ve denizden düzenlediği saldırılar aralıksız şekilde sürerken İsrail ordusunun bölgelerden çekilmesinin ardından yerleşim yerleri ve altyapıda oluşan yıkım ve tahribat gün yüzüne çıktı. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'deki on binlerce öğrenci okula gidemiyor. Okul binalarının büyük çoğunluğu ya tamamen yıkılmış ya da ciddi şekilde hasar görmüş durumda. Gazze'li bir grup öğretmen ise Yafa okuluna sığınan küçük yaştaki öğrencilere kurdukları çadırda eğitim veriyor. Yaşamak için göç eden Filistinlilerin sayısı da her geçen gün artıyor. Deir Belah'a göç eden Filistinli aileler okullara ve yol kenarlarına kurdukları çadırlarda barınıyor. Filistinliler ailelerine gıda, su ve diğer temel ihtiyaçları karşılamak için mücadele veriyor. Deir Belah'ta kurdukları derme çatma çadırlarda kalan Filistinliler savaşın yanı sıra dayanılması güç sıcak hava, yeterli gıda malzemesine erişememe ve çevrede biriken çöp yığınlarıyla mücadele ediyor. Bölgeyi çevreleyen tonlarca katı atık Filistinlilerin sağlığını tehdit ederken bölgedeki aileler kötü koku, sinek ve kemirgenlerin yayılma riskiyle karşı karşıya.
هذا من القرص، قرص الحشرة.
Son olarak İsrail ordusu kara saldırılarında alıkoyduğu otuz üç Filistinliyi serbest bıraktı. Gazze şeridinin orta kesimlerindeki Deir el-Belah'ın doğusunda serbest bırakılan Filistinliler kentteki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne ulaştı. Serbest kalan Filistinliler alıkondukları süre boyunca İsrail askerlerinin darp, işkence, hakaret ve aşağılamasına maruz kaldıklarını anlattı.
عذبوك؟
عذروني آه.
ايش عملوا فيك؟ قول لي ايش عملوا؟
ضربوني في السجن، قالوا ضمن راسك في ال- في الباص
طب انت بتعرف وين أهلك؟
ضربوني ضربوني كانوا يقطعوا لي رجلي.
أهلك وين؟
أهلي بخان يونس.
Gazze'deki Filistin hükümetine bağlı Esirler ve Serbest Bırakılanlar Bakanlığı ise İsrail'in Gazze şeridinde yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana alıkoyduğu Filistinlilerden otuz altısının işkence altında öldüğünü duyurdu.